ABC bir ikizkenar üçgen. BC 6, AB 9 verilmiş, AC 9 verilmiş, X sorulmuş. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şu yüksekliğe Y diyebiliriz. Bir de H diyebiliriz, fark etmez. Burada X ise burada 9 eksi X olur. Y ortak olduğu için ortaklıktan gidebiliriz. Pisagor uygulayacağız. Y'nin karesi artı X'in karesi eşittir 9'un karesi. Burada yine y'nin karesi artı 9 eksi x'in karesi eşittir 6'nın karesi. 81, 36. Alt tarafı açalım. Y kare artı 9'un karesi 81 artı x'in karesi x kare. Bunun ikisinin çarpımı 2 katı 18x yapar. Eşittir 36. Burada y kare artı x kare 81 diye yazıyor zaten. Bu 36 bu tarafa atarız. 18x'i bu tarafa atarız. Y kare ve x karenin yerinde 81 yazarız. 81 artı 81 eksi 36 oluyor. 18'i de öbür tarafa attık. 18x oluyor. 162'ye 36 çıkarsak 126 kalır. 18x 18'de sonu 6 olan 22 olabilir. Bakın sonu 6 olan bir şey. 7 kere 8 56, 7 kere 70 126, evet 7 olacak. Her tarafı 18'e böldüğümüzde x 7 çıkacak. X'i istiyoruz zaten, 7 çıktı.